Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyim Kenan Bey.
Ee, biraz tanıyalım sizi efendim. Şöyle kısaca.
Ee, Alev Karavelioğlu ismim. İstanbul'dan katılıyorum yarışmaya. Ee, Yeditepe Üniversitesi'nden mezun oldum. Şimdi enerji sektöründe bir firmada çalışıyorum.
Evli misiniz, evlendiniz mi efendim?
Değilim, bekarım.
Bekarsınız. Yalnız mı yaşıyorsunuz yoksa ailenizle beraber mi?
<laughs> Şöyle, kardeşimle burada birlikte yaşıyoruz. Ay, evet.
Aslında aileniz başka bir yerde demek ki. Neredeler?
Kayseriliyiz, Kayseri'deler onlar.
Peki kardeşiniz okuyor mu burada?
Okuyor, o da İstanbul'da Bilgi Üniversitesi'nde okuyor.
Buraya geldi mi?
Evet, burada.
Burada.
<laughs>
Hazır bahsi geçmişken merhaba diyelim ona da. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ablanız çalışıyor, siz de okuyorsunuz. Yemekleri kim yapıyor?
<laughs> O önemli bir konu gerçekten. Birlikte yapıyoruz. Yani yavaş yavaş alışmaya çalışıyoruz.
Peki. Nedir efendim sizi bu yarışmaya sürükleyen sebep?
Babam. <laughs> Kenan Bey, çünkü e, sizin bu yarışma ilk yayınlanmıştı. İlk beş yüz milyar isterdi o zaman. Ondan sonra babam birinci yarışmadan sonra sizi aramaya başladı <laughs> katılımcı olmak için. Yani yıllardır ara verdiniz falan, babam da ara verdi sizi aramayı. <laughs> Sonrasında işte yine başvurmuş bu yılda. E, fakat hani böyle yine aranmış falan. Ali bir de sen başvur dedi. Belki senin şansın yaver gider.
O aranamadı on yıldır ama siz arandınız, geldiniz.
Evet, ben geldim. Bakalım.
Ne iş yapıyor babanız Kayseri'de?
Devlet memuru babam.
Anneniz?
Annem ev hanımı.
Başlayalım o halde yarışmaya. Şartları biliyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Geliyor ilk soru. Hangi ulaşım aracının ödemesini yaparken üstü kalsın denilir? A. Uçak, B. Dolmuş, C. Taksi, D. Otobüs.
Ee, C taksi son kararım.
Şimdi pek çok taksi seyircimiz nerede diyordur herhalde. İkinci soru. Kadınların hangi özelliğe sahip erkeklerden hoşlandıkları söylenir? A. Kısa boylu, B. Komik, C. Tembel, D. Cimri.
B komik son kararım.
Üçüncü soru. Çocukların bir taşı fırlatıp o sırada yerdeki başka bir taşı eline alırken havadaki taşı yakalamaya çalıştıkları oyunun adı nedir? A. Tek taş, B. Üç taş, C. Beş taş, D. Dokuz taş.
Ee, C Beştaş son kararım.
Dördüncü soru. Kuru yemiş olarak yenilen kabak çekirdeği hangi kabak türünün çekirdeğidir? A. Süs kabağı, B. Sakız kabağı, C. Su kabağı, D. Bal kabağı.
Ee, ben bu soruda seyirci jokerimi kullanabilir miyim acaba?
Tabii tam seyirci jokerlik soru zaten.
<laughs>
Kuru yemiş olarak da yenilen kabak çekirdeği hangi kabak türünün çekirdeğidir değerli seyirciler? A. Süs kabağı, B. Sakız kabağı, C. Su kabağı, D. Bal kabağı. Süre on saniye. Bal kabağıymış.
Evet, D balkabağı. <laughs> Ben zaten onu düşünmüştüm ama eminim son kararım diyeyim. Balkabağı.
Beşinci soru sesli dinliyoruz.
Yağmuru kim döküyor, ünzile kaç boyun ediyor, dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor. Yağmuru kim döküyor, ünzile kaç boyun ediyor, dayaktan uslanalı hiçbir şey sormuyor.
Dinlediğiniz Ünzile isimli şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Sezen Aksu, B. Zuhal Olcay, C. Nilüfer, D. Candan Erçetin.
A. Sezen Aksu son kararım.
Altıncı soru. Spatula, guaj, terebentin, kretuar gibi malzemeler kullanan biri ne iş yapıyordur? A. Kuyumcu, B. Aktar, C. Terzi, D. Ressam.
B. Ressam son kararım.
Güzel, geldik baraj sorusuna, yedinci soruya. Tahmin ettiğiniz gibi gidiyor mu yarışma?
Ya evet. <laughs>
Evet, geliyor soru, baraj sorusu. Diğer gezegenlerden farklı olarak bir tanrıçadan adını alan gezegen hangisidir? A. Venüs, B. Neptün, C. Uranüs, D. Merkür.
A. Venüs son kararım.
on beş bin liranız var. O kaybettiğiniz jokerin yerine iyi bir joker geldi. Çift cevap jokeri. on beş bin lira da cebinizde. Ne hissediyorsunuz?
İyi hissediyorum. <laughs>
Var mı ihtiyacınız böyle acilen?
Yok, şu anda yok. Ha, para olarak. <laughs> Yani şöyle Kenan Bey, paraya ihtiyaç bitmiyor biliyorsunuz. Hele bizim gibi hayatının başında olunca eğitim olsun, kardeşim okuyor, hani o daha güzel bir eğitim alabilir. O yüzden mutluyum tabii.
Sekizinci soruyla devam ediyoruz. Sekizinci Henry'nin aşk uğruna, aşkı uğruna tüm ülkeyi Katolik kilisesinden ayırıp Anglikan kilisesine dahil etmesine neden olan kadın kimdir? A. Caterina de Medici, B. Marie Antoinette, C. Lady Godiva, D. Anne Boleyn.
Benim aslında bu konuda bir fikrim var ama emin olamadığım için şu anda hangi jokerimi kullansam diye düşünüyorum. Ee, ben telefon jokerimi kullanabilir miyim?
Peki efendim. Bakalım kimler var telefonların öbür ucunda. Ali Şen.
Evet.
Mutlaka bilir Ali abi.
Evet.
Osman Karavelioğlu ve Ahmet Cihat Tokar.
Ee, şöyle aslında tabii ki benim de gönlüm bu soruda Ali Bey'i aramaktan yana ama galiba o yurt dışında. Yine de deneyebiliyorsak ben bir denemek isterim açıkçası şansımızı. Hani sonra başka birisine.
Deneyelim. Deneyelim.
<laughs>
Evet, haklı çıktığınızda ulaşamıyoruz Ali Şen'e.
Evet.
Başka bir joker denemek zorundasınız.
Başka bir joker. O zaman Ahmet Cihat Toker'i aramak istiyorum.
Ahmet Cihat Toker'i arıyoruz. O kimdir efendim? Ali abi tanıyoruz.
Evet, evet o Ali Bey şimdiki patronum diyebilirim.
Bütün Türkiye tanıyor.
Ahmet Bey de beni yetiştiren ilk işlerimin sahibi, ilk patronumdur.
Evet. Ahmet Cihat Bey'in telefonu çalıyor. Alo.
Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ahmet Cihat Toker Bey'le görüşüyorum değil mi efendim?
Evet, doğrudur.
İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın efendim. Ben de iyiyim. Yarışıyorum Alev Karavelioğlu'yla. Bir sorusu olacak size Alev Hanım. Siz de doğru cevabı biliyorsanız eğer otuz saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız?
Hazırım.
Kolay gelsin. Buyurun.
Ahmet Bey, sekizinci Henry'nin aşkı uğruna tüm ülkeyi Katolik Kilisesi'nden ayırıp Anglikan Kilisesi'ne dahil etmesine neden olan kadın kimdir? Sorumuz. A. Catherine de Medici, B. Maria Antoinette, C. Lady Godiva, D. Anne Boleyn.
Ee,
Soru sekizinci Henry'nin aşkı uğruna tüm ülkeyi beş saniyemiz kaldı. Katolik Anglikan.
Anne Boleyn. Anne Boleyn.
Anne Boleyn. Aa, emin misiniz diye soramadım. <laughs> Ee, çok son dakikada verdiği için açıkçası ben çünkü Lady Godiva diye düşünüyordum. Ee, ikisi arasında kalmıştım. Ee, Anglikan, Katolik.
Çift cevabı denerseniz belki emin olabilirsiniz.
Şimdi evet aslında e, bir strateji yapmaya çalışıyorum da kendim diğer soruya geçersem diye ama tabii sonrasında diğer soruya geçemeyebilirim. Ee, o, e, ben dediğiniz gibi çift cevap jokerimi kullanayım o zaman.
Yarı yarıya jokeri ya da. Peki efendim. Lady Godiva'ya da Anne Boleyn diyeceksiniz yani.
Evet, ilk şık
Anne Boleyn. Önce hangisi?
Anne Boleyn diyeceğim.
Son kararınız.
Son kararım. Evet. Evet.
Vallahi Ahmet, Ahmet Cihat Bey değil mi?
Ahmet Cihat Bey, evet.
Tebrik etmek lazım. Tebrik ediyorum efendim.
Kesinlikle. Evet, ben de.
Evet.
<laughs>
otuz bin lira kazandırdı size. Bir jokeriniz duruyor. Yarı yarıya jokeriniz.
Evet.
Ve de ekrana biraz sonra dokuzuncu soru gelecek. Değeri altmış bin lira. iki bin on ikide dillerindeki cinsiyet ayrımını kaldırmak için hem erkek hem de kadın zamirinin yerine kullanılacak bir kelime ortaya atan ülke hangisidir? A. İzlanda, B. İsveç, C. Norveç, D. Finlandiya.
Bu soruyu bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok.
Zaten kuzey ülkelerine yakışır. Yani böyle hamleler, çok ilerici hamleler. Tarih boyunca oralardan çıktı. Ne mutlu onlara.
Evet.
Bilimde de öyle, sanatta da.
Kesinlikle. Zaten şey, e, dilleri de hepsinin İsveç, Finlandiya ve Norveç. Zaten aynı köken. İzlanda'da sonradan dahil olmuş. Yani ama işte keşke Joker'imi yüz.
Deneyelim çift cevap joker, şey pardon özür dilerim. Yarı yarıya jokerini.
Evet ama yani. <laughs>
Bakalım size bir ilham verecek mi ikisi gidince?
Evet tamam peki deneyelim.
Deniyoruz. Çıkıyor iki yanlış cevap seçeneği.
Ah, hiç ya bunu kesinlikle okuduğuma eminim. Yani böyle geçtim ben bu haberi geçen senelerde ama
iki bin on iki.
aslında ben bir de Almanca okuduğum için çok o dilleri çok merak ederim. Hep araştırırım falan ama ya bu çok ters bir soru oldu şimdi. <laughs> Kim acaba?
Ya bu soruyu bilmiyorum.
O zaman otuz bin liraya alıp gideceksiniz.
Yani evet.
Emin misiniz?
Evet eminim.
Son kararınız mı?
Son karar.
Ne olurdu cevap verseydiniz cevabınız?
İsveç derdim.
Demiş olsaydınız. Şu anda otuz bin lira yerine altmış bin liranız olacakmış.
altmış bin lira olacaktı. Evet ama aynen kısmet.
Sağlık olsun. Onun yerine ben size bir çiçek takdim edeceğim.
<laughs> Tamamdır.
Önce otuz bin lira güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ve de bugünün hatırası için size bir Rica ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.